Ananı.
Anamı.
Yok. Küfür yok. <laughs> Refleks söyledim. İnsan bir ses eder kız. Ödümü kopardın. Evet. Papa papam. Buyursunlar efendim, buyursunlar. Bak. Şundan mutlaka al hemen. Rahmetli annem yapardı ondan. Bilmiyorum acaba ben becerebildim mi? Günaydınlar.
Günaydın.
Bir şeye benzemiş mi?
Eline sağlık diyeceğim de hep bana dendiği için.
<laughs> Demesen bir şey deme, hadi yumul. Sıcak yavaşça sıcak.
Senin için dağlar deler yol açarım ya. Senin için denizleri kuruturum ya. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar.
Dağlar, taşlar, uçan kuşlar senin olsun yar. Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun yar. Gönlüm senden Bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni, pulla beni, al koynuna yar.
Saçlarına yıldızlardan taç yapayım yar. Bir nefeste güneşleri söndüreyim yar. Çıra gibi uğrunda ben yanayım yar. Canım iste canım dile sana kurban yar.
Yıldızlar yerinde güzel bırak dursun yar. Saçlarımı ellerinle okşa yeter yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni, pulla beni, al koynuna yar.
Rüzgar olup ince beline sarılayım yar. Çimen olup ayağına serileyim yar. Sürme olup gözlerine sürüleyim yar. Canım iste canım dile sana kurban yar. Allah beni pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar.
Ben bilmiyordum hayatta böyle bir şey olduğunu. Hatta kelimesi de var ama aklıma gelmiyor.
Huzur.
O da var. Ama sadece o değil. Hani böyle biteceğini bilirsin ama hiç bitmesin istersin ya.
Belki bitmez be sadece. Sen burada kalırsın. Ben akşamları gelirim.
Gittiğinde ne yapacaksın? Evden gittiğinde.
Sen kal burada. Zorla getirmedim. Kötü bir niyetim yoktu.
Saadet buraya gel kızım.
Salih, sen bir dur. Bir içeri geç. Ha? Buyur baba.
Hadi kızım. Eşyan falan varsa topla. Gidiyoruz.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh.
Sadece gitme.
Evvel baban idim dostun bağında.
Rüyaydı Salih.
Evvel baban idim dostun bağında. Talan vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh. Talan vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh. Gökyüzünde turna gibi dönende, gökyüzünde turna gibi dönende, baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda oh. Baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda oh. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Şirin gibi zülfü yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Efendim Medet.
Abi, çocukların hepsi emrinde. Ne zaman gelelim diyorlar. Elini ne zaman öpelim diyorlar.
Zaten kelebeğin ömrü bir günmüş Medet.
Anlamadım abi.
Yok bir şey. Çocukları al, yeni mekana geçin. Ben oraya geliyorum.
Tamam.
Ne oldu İdris?
Bir dolaştın geldin hanım. Dolaştın geldin. Güzel yerler gördün. Kötü yerler gördün. Ama sonunda evine geri döndün işte. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Ben geliyorum hemen. Kızım, hocama haber ver. Sultan Hanım uyandı.
Evet. Öldüm. Geri döndüm. Bir daha da ölmeye niyetim yok. Bugüne kadar üretmediğimiz kadar çok üreteceğiz. Kazanmadığımız kadar çok kazanacağız. Bize bir dirhem mutluluğu çok görenlere bu dünyayı dar edeceğiz. Geri dönmek yok. Bırakmak isteyen varsa şimdi bıraksın. Yarı yolda bırakanın bizzat kafasına sıkarım. Böyle biline.